Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü mülkiyeti ve koruması altında bulunan Büğdüz Mescidi, Tokat-Sivas Karayolu üzerinde Çamlıbel beldesinde yer almaktadır. Kesin inşa tarihi bilinmemekle birlikte on üçüncü yüzyıla tarihlendirilmektedir. sekiz asırdır kervanlar ve yolcular tarafından yoğun olarak kullanılan yolda bulunan bu mescidimiz yapılan restorasyon sonrası asli fonksiyonuna uygun olarak gelecek nesillere aktarılmıştır. Adını yirmi dört Oğuz boyundan biri olan Büğdüz boyundan alan mescit, Doğu-batı doğrultusunda iki bölümden oluşmaktadır. Malzeme, teknik açısından özellikle kubbe ve geçiş ögesi, mihraptaki sadelik ve sıva izleri ile Anadolu Selçuklu döneminde inşa edilen diğer örneklerinden ayrılmaktadır. iki bin yirmi yılında Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından restorasyonuna başlanan yapının restorasyon çalışmaları tamamlanarak iki bin yirmi iki yılında yeniden ibadete açılmıştır. Ayrıca bölgede yapılan toplulaştırma çalışmaları sonucunda mescidin kullanım alanına tahsis edilmiş yaklaşık üç dönüm arsa ayrılmıştır. Genel Müdürlüğümüzce başlatılan Geçmişten Günümüze Emanetin Yaşatılması projesi kapsamında mescidin yanına bir adet vakıf çeşmesi, V C ve abdest alma mahalleri, kamelya ve yeşil alan oluşturularak aktif bir şekilde kullanılacak butik bir mesire alanı planlanmıştır. Alanda oluşturacağımız yaşam alanlarıyla mescidin kullanımı daha faal hale getirilerek ecdattan aldığımız emaneti yaşatarak gelecek nesillere aktarmış olacağız.